Sağ sol yap abi. Aşağı yukarı. Evet, şu anda yeni yapmış olduğumuz ot ilaçlaması hidrolikli, açılır kapanır. dört yüz litre her traktöre bir tek pimle monte edilebilen süper bir alet. Yabancı otla mücadelede. Her traktöre uygun. Beygir fark etmez. Ha, kaç beygir olursa olsun her traktöre tek pimle monte edilebilir. on iki adet jet meme kullanılmıştır. iki metre altmış santim ilaçlar ister tek yönlü ister çift yönlü isteğe göre üretilebilir. Özel tasarım makine. Şenollar Tarım Makine olaraktan yeni üretimimiz.